Merhabalar, finansın en temel konularından birine, yani opsiyon fiyatlama teorisini konuşmak için buradayız. Bu araçların finansal piyasalarda ne kadar büyük bir esneklik ve stratejik güç sağladığını gelin birlikte görelim. Her şey aslında şu temel soruyla başlıyor: belirsizlik. Bir hissenin, bir emtianın ya da dövizin bir ay sonraki fiyatını kim bilebilir ki? Peki ya bu belirsizliğe karşı bir kalkan oluşturmanın, yani gelecekteki bir fiyatı bugünden kilitlemenin bir yolu olsaydı? İşte opsiyonlar tam da bu noktada devreye giriyor. Peki nedir bu opsiyon tam olarak? En basit haliyle bir opsiyon size gelecekte bir varlığı belirli bir fiyattan alma veya satma hakkı verir. Bakın, buradaki en ama en önemli kelime hak. Çünkü bu bir zorunluluk değil. Yani piyasa koşulları lehinize ise hakkınızı kullanırsınız, işinize gelmiyorsa kullanmazsınız. İşte bu esneklik opsiyonların asıl gücünü oluşturuyor. Opsiyon dünyası temelde ikiye ayrılıyor: Alım ve satım opsiyonları. Bu ikisi bir varlığın gelecekteki fiyatının yönü hakkında tamamen zıt iki beklenti yansıtıyor. Biri fiyatlar yükselecek dediğinizde, diğeri ise düşecek dediğinizde işinize yarar. Şimdi bu ikisine daha yakından bakalım. İlk olarak alım opsiyonu ya da uluslararası piyasalardaki adıyla call option. Diyelim ki bir hisse senedinin fiyatının artacağını düşünüyorsunuz. İşte o zaman bir alım opsiyonu alırsınız. Bu size o hissenin fiyatı ne kadar yükselirse yükselsin, onu önceden anlaştığınız daha düşük fiyattan satın alma hakkı verir. Gelin bu senaryoyu bir örnekle canlandıralım. Mesela bir varlığı bin altı yüz dolardan alma hakkı için on dolar prim ödediniz. Vade geldiğinde fiyat bin beş yüz kırk dolara düşerse ne olur? E piyasada daha ucuzken niye bin altı yüz dolardan alasınız ki? Opsiyonu kullanmazsınız. Bu durumda tek kaybınız başta ödediğiniz o on dolarlık prim olur. Bitti. Peki ya fiyat bin yedi yüz yirmi dolara fırlarsa? İşte o zaman işler değişir. Hakkınızı kullanır, piyasada bin yedi yüz yirmi dolar olan varlığı bin altı yüz dolara alırsınız. Prim maliyetini düştükten sonra cebinizde tam yüz on dolar net kar kalır. Gördüğünüz gibi riskiniz sınırlı, potansiyel karınız ise oldukça yüksek. Şimdi de madalyonun öbürü yüzüne, yani satım opsiyonuna bakalım. Buna da put option diyoruz. Bu da tam tersi bir senaryo için. Elinizdeki bir varlığın değer kaybedeceğinden endişeleniyorsanız ya da piyasanın düşeceğini düşünüyorsanız satım opsiyonu alırsınız. Bu size fiyat ne kadar düşerse düşsün, varlığınızı önceden anlaştığınız daha yüksek fiyattan satma hakkı tanır. Bunu da bir örnekle netleştirelim. Diyelim ki bir varlığı bin iki yüz yetmiş dolardan satma hakkı için on dolar prim ödediniz. Vade sonunda fiyat bin üç yüz yetmiş dolara çıkarsa opsiyonu kullanmazsınız. Çünkü piyasada daha pahalıya satmak varken neden ucuza satasınız ki? Tek kaybınız yine o on dolarlık prim olur. Ama eğer fiyat bin yüz yetmiş dolara çakılırsa işte o zaman opsiyonunuz çok değerli hale gelir. Piyasa değeri bin yüz yetmiş dolar olan varlığı sözleşmeniz sayesinde bin iki yüz yetmiş dolara satarsınız. Prim maliyetini de düşünce doksan dolar net kar elde edersiniz. Yani bu düşüşe karşı bir sigorta gibi çalışır.
Kısaca toparlarsak, bu iki opsiyon türünü karşılaştırdığımızda tablo çok net. Alım opsiyonu piyasanın yükseleceği beklentisi için, satım opsiyonu ise düşeceği beklentisi için. Ama en önemli ortak özellikleri ne? İkisinde de opsiyonu alan taraf için maksimum zarar en başta ödediği primle sınırlı. Bu da risk yönetimi açısından muazzam bir avantaj. İyi, güzel de bu hak için ödediğimiz bedel, yani opsiyon primi neye göre belirleniyor? Bir opsiyonun fiyatının neyin arttırıp neyin azalttığını anlamak, doğru stratejiyi kurabilmek için hayati önem taşıyor. Bu sorunun cevabı aslında birbiriyle sürekli etkileşim halinde olan birkaç temel değişkende saklı. Bir opsiyonun değerini oluşturan bu dinamik faktörlere şimdi hep birlikte bakalım. Bu tablo, opsiyon fiyatlamasının adeta bir özeti gibi. Mesela dayanak varlığın fiyatı arttıkça onu ucuza alma hakkı veren alım opsiyonunun değeri tabii ki artar, satım opsiyonunun değeri ise düşer. Bu mantıklı. Ama bakın, burada iki tane çok ilginç faktör var. Vadeye kalan süre ve volatilite, yani piyasadaki oynaklık. Vadeye ne kadar çok zaman varsa veya piyasa ne kadar dalgalıysa, fiyatın sizin lehinize büyük bir hareket yapma ihtimali o kadar artar. Bu yüzden bu iki faktör hem alım hem de satım opsiyonlarının primini yani fiyatını artırır. Kısacası belirsizlik ve zaman opsiyonun değerini besler. Opsiyonların gerçek gücü tek tek kullanılmalarından ziyade Lego parçaları gibi bir araya getirilerek farklı stratejiler yaratılabilmesinden geliyor. Bu sayede yatırımcılar kendi risk ve getiri beklentilerine tam olarak uyan pozisyonlar oluşturabiliyorlar. Farklı vadelerde veya farklı kullanım fiyatlarında alım ve satım opsiyonlarını bir arada alıp satarak potansiyel karı ve zararı sınırlayabilir, maliyetleri düşürebilir ya da belirli bir fiyat aralığında kazanç sağlayacak yapılar tasarlayabilirsiniz. Gelin bunun çok temel bir örneğine bakalım. Diyelim ki piyasanın yükseleceğini düşünüyorsunuz ama öyle çok büyük bir ralli de beklemiyorsunuz. İşte bu senaryo için alım opsiyonlu boğa spreadi harika bir stratejidir. Ne yapıyoruz? Düşük kullanım fiyatlı bir alım opsiyonu alarak yükseliş potansiyelinden faydalanıyoruz. Aynı zamanda da daha yüksek kullanım fiyatlı bir alım opsiyonu satarak prim geliri elde ediyor ve pozisyonun toplam maliyetini aşağı çekiyoruz. Peki bu stratejinin asıl amacı ne? Sattığınız opsiyondan gelen prim, aldığınız opsiyonun maliyetini düşürüyor. Bu da maksimum zararınızı azaltıyor. Ama aynı zamanda sattığınız opsiyon fiyatlar belirli bir seviyenin üstüne çıktığında karınızı da sınırlamış oluyor. Yani hem potansiyel kazancınız hem de potansiyel kaybınız en başından belli. Bu çok daha kontrollü ve riski tanımlanmış bir yaklaşım. Bu bölümden aklımızda kalması gerekenleri şöyle bir özetleyelim. bir. Opsiyonlar bir zorunluluk değil bir haktır. iki. Alım opsiyonları yükseliş, satım opsiyonları düşüş beklentileri içindir. üç. Bir opsiyonun değeri zaman ve oynaklık gibi birden çok faktöre bağlıdır. Ve son olarak unutmayın, opsiyonlar hem korunma hem de spekülasyon için çok güçlü araçlardır ama kaldıraçlı yapıları nedeniyle yüksek risk içerirler ve dikkatle kullanılmalıdırlar.
Ve bitirirken her yatırımcının kendine sorması gereken o temel soruyu bırakalım. Opsiyonlar gibi araçlar bize riski yönetme imkanı veriyor, evet. Ama bu imkanları kullanırken peşinde koştuğumuz getiri, aldığımız riske gerçekten değiyor mu? İşte bu sorunun cevabı başarılı bir yatırım stratejisinin de temelini oluşturuyor. Finans Teorisi serisinin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.